Merhaba, ben Ebru SOYUERDEN. Şimdi sizlere Ferhan Şensoy'un Düşbükü isimli kitabından Saçlarının Arkası Dik Duran Çocuk öyküsünü okuyacağım. Saçlarının arkası dik duran çocuk. Güneşli bir kış günü çıktı limandan gemi. Liman oralı değil. Paslı vinçler yorgunlar. Hamalların bıyıkları hem yosun kokuyor hem de ucuz tütün. Gemi almış demirini gidiyor. Hamallar cigara molasında. Her giden geminin ardından ne gemiyi ne gidişini hiç düşünmeden boş boş bakar hamallar. Çünkü artık gemi yüklenmiş, yevmiye alınmıştır. Satılan emek geri alınmaz. Ter olur akar kürek kemiklerinin arasından. Yalnızca gelen gemiler ilgilendirir hamalları. Mendirekten mendirek boyu uzaklaştı, dümen kırdı, yoluna koyuldu gemi. Bütün ve koskoca kent gördü bunu, kent soylu gözleriyle. Önce gözler ufaldı, sonra hamallar, sonra hamalların cigarasının dumanı, sonra kent ufaldı, dağlar ufaldı, en sonra kent soyluluk. Denizin karaya çalan mavisinde beyaz köpük üretimine geçti yalnız gemi. Kimi alışkın balıklar öğrettiler kimi yeni yetme balıklara. Denizi bıçak gibi kesen şeyin insanlar taşıyan bir gemi olduğunu. Geminin çok uzaktan duyan gürültüsünü, pervanesini, ürettiği dalgayı, dalganın boyunu, her geminin belli bir hızı olduğunu ve de geminin ardında mutlaka yiyecek bir şeyler bıraktığını. Gemiden atılan artıkların su yüzünde kalanlarına martılar üşüştü. Dibe çökenlere balıklar yumuldu. Kimi ortada kalan ekmek kırıntıları yüzünden balıklarla martılar didiştiler. Didişme çatışmaya dönüştü. Kimi hunhar martılar, kimi tıfıl balıkları yuttular. Gemi uzakta nokta ve duman oldu. Yeniden duruldu denizin yüzü. Kimi görgülü balıklar, kimi görgüsüz balıklara bir ekmek kırıntısı yüzünden martılarla didişmemek gerektiğini atasözlediler. Bu gemiden de bir ders aldı denizin dibi. Obur martılar geminin peşine koyuldular. Gemiden hızlı gidiyorlar. Kuş beyinlilikten başka bir şey değil yükleri. Geminin yükü ağır. Martılar gemiyi yakaladılar ve her nedense bacasının üstünde süzülmeye başladılar. Güverte bomboş. Yel üfürüyor. Yelle arkadaş, saçlarının arkası dik duran çocuk güvertede piyanoyu dövüyor hiç bilmeyerek çalmasını. Gene de müzikimsi bir şey var ortada. Piyanonun tuşlarında kedi gezinince de oluyor ya. Nameler var en azından. Gemi sesli, deniz sesli, az diyezli, az bemollü. Martılar şaşkınlıkla dinliyorlar bu nameleri. Giderek martıların da kafaları karışıyor. Elin piyanosuna güvertede meydan dayağı.
Kalkıyor piyanodan saçlarının arkası dik duran çocuk. Başlıyor güverteyi yürümeye. Tuzlu tahtalardır, yürü yürü bitmez. Çünkü çocuğun adımları küçük. Küçük de olsa adım adımdır. Gün boyu yürümez ya bu çocuk bu güverteyi. Üstelik bir Yaşar Kemal romanında değil, çok küçük bir öyküde rastlantısal bulunmaktadır çocuk. Saçlarının arkası dik, ulaşır kaptan köşküne çıkan merdivenlere. Ağır ağır çıkar merdivenleri. Girilmez yazan zincire ulaşır. Altından geçer, girer kaptan köşküne. Nereye gidiyoruz kaptan amca? Şu ilerideki dağları görüyor musun? Hı hı. İşte o dağların bitimindeki limana gidiyoruz, Nemli kente. Çok mu nemli Nemli kent? Az buz nemli değildir. Bir o kadar eski, bir o kadar da tarih. Bir başka kadar yalnız. Hem de biraz anlamsız. E niye gidiyoruz o zaman oraya? Nereye gidelim yavrum? Şu tarafa gidelim kaptan amca. E o tarafa gidilmez yavrucuğum. Uçsuz bucaksız denizdir orası. Sen hiç gittin mi o tarafa? Hayır. Gördün mü bak? Bilmiyorsun, bilmiyorsun da konuşuyorsun. Ne olur o tarafa gidelim kaptan amca. Kaptan bir an duralar. T R T denetiminden geçmiş aileler tarafından seyredilebilir öğretici bir dizi film kahramanı olmadığını düşünür. Birden kırar dümeni. Çocuğun gösterdiği rotaya gider gemi. Çocuk ellerini birbirine vurarak sevinç çığlıkları atar. Gemi karışır. İş güç sahibi, aklı başında adamlar güverteye çıkarlar. Niye rotası değişti bu geminin? Ne oluyoruz? Nemlikent'e gitmiyor mu bu gemi? Hayır diye yanıtlar onları saçlarının arkası dik duran çocuk. Yolcuları genel bir endişe kaplar. Nereye gidiyoruz kaptan? Bir kahkahayla yanıt verir yolculara saçlarının arkası dik duran kaptan. Bilmiyorum.